Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Mülteka'dan konumuz neydi? Hulu bahsi. Kaldığımız yer vel hul'u, hulu mal karşılığında boşama gibidir diyor. Muavadatun ivazdır, karşılıktır fi hakkiha, kadın hakkında. Zaten hulu ne demek? Kadının kendisini boşattırmak için kocasına vaat ettiği bir bedel, bir karşılıktır. Çünkü kadın bunu kocasına veriyor. Niçin? Nefsini ondan kurtarmak için. Öyleyse feyasıhhu sahih olur rucu'uha, kadının bu hulu akdinden dönüş yapması kable kabulihi zevç, koca kabul etmeden önce badema evcebet, yani kadın hul'u vacip kıldıktan sonra ne demekti? Mesela kadın diyor ki ben şu kadar mal karşılığında nefsimi senden hulu akdiyle muhalaa yaptım diyor. Ya da sen beni şu kadar mal karşılığında muhalayı kabul et diyor kocasına. Kocası daha bunu kabul etmeden kadın geri dönse bu şeyinden, sözünden. Tamam mı? Kadın pişman oldu. Dedi ki ya ben vazgeçtim dese. Peki o zaman dönüş yapması sahih olur. Çünkü kadından bu ivaz dedi ya, dolayısıyla kocası kabul etmeden önce, kocası buna evet demeden önce dönüş yaparsa dönüşü sahihtir. Ve şartul hiyar, muhayyerlik şartı da sahih olur leha, kadın için. Mesela bir adam hanımına dese ki seninle muhalaa akdi yaptım ya da seni şu mala karşılık boşadım dese ama sana 3 günlük muhayyerlik veriyorum derse. 3 gün içerisinde kabul ediyorsan et. Etmiyorsan etmeyebilirsin. Aynı böyle alım satımda nasıl hıyar, buna şartı hıyar var, şartı rü'yet var, hıyarı şart var, hıyarı rü'yet var, hıyarı ayıp var. Burada da buna ne yapıyor? Muhayyerlik şartı koyuyor. Diyor ki 3 gün içerisinde kadına söylüyor bunu. Şu kadar para karşılığında senin hulu yoluyla efendim senden ayrılmayı kabul ettim diyor. Sen de bunu kabul edersen diyor. Tam teklif ediyor. Kadına da 3 günlük muhayyerlik veriyor. O zaman bu caiz olur. Tamam mı? Peki eğer o 3 gün içerisinde kadın da o malı verirse ona hulu yapılmış olur ve artık daha geri dönmesi de sahih olmaz verdikten sonra, muhayyerlik şeyi bittikten sonra ya da muhayyerlik içerisinde kabul ettiği zaman.
Ve yaptulu hulu batıl olur bil kıyame anil meclisi. Mesela bir mecliste kocası kadına diyor ki ben seni muhala yaptım diyor. Kadın o meclisten evet demeden, kabul ettim demeden kalksa kable kabulihi demiş bak. Kocası kabul etmeden önce. Mesela hulu, kadın diyor ki beni şu kadar mal karşılığında muhala akdiyle bırak diyor. Kocası da bunu kabul etmeden kadın o meclisten kalkar giderse efendim neymiş? Hulu batıl olur. Anladınız mı acaba? Ne demek? Ondan sonra kocası dese ki meclisten gittikten sonra kabul ettim dese bile muhala sayılmaz. Orada kabul etmiş olması lazım. Çünkü diyor ve yeminun fi hakkihi. Bu hulu kocası hakkında yemindir. Kadın hakkında bir vaattir. Yani muavaza, bedel karşılığında efendim ayrılmasını istemektir. Kocası vel hul'u, yani burada ve yeminün şu yukarıda geçti ya, vel hul'u muavadatun fi hakkiha, kadın hakkında bir ivazdır. Efendim koca hakkında bir yemindir. Yemin olunca kocası da yeminden dönemez. Fela yerci'u, kocası dönemez. Bade ma evcebe. Kadın kabul etmeden önce kocası tamam şunu şu kadar mal karşılığında senin muhalanı kabul ettim dese, kadın daha kabul edip etmediğini söylemeden erkek bundan vazgeçemez. Niye? Erkek adına bu yemin sayılır. Yeminden dönmesi caiz değil. Tamam mı? Yemin sayılır. Ve la yasihhu, sahih olmaz şartul hiyari, muhayyerlik şartı lehu erkek için. Yani kendi kendine mesela ben 3 gün bana muhayyerlik ver. Ben senin işte şu mal karşılığında bunu verirsen seni muhala yapacağım dese. Ondan sonra bunu kendisi kabul ettikten sonra kadın bunu kabul etmeden önce bu sefer pişman oldu. Diyor ki yok ben daha kabul etmem diyor. Erkek diyor bunu. Erkek tekrar bu akdi bozarsa caiz olmaz. Niye? Erkek hakkında bunu söylediği zaman ne olurmuş demek ki? Yemin sayılır. Yeminler böyle vazgeçmekle batıl olmaz. Evet. Ve la yebtulu bil kıyame anil meclisi kable kabuliha. Mesela bir mecliste koca hanımına diyor ki, erkek hanımına, işte şu kadar mal karşılığında ben seni hulu yaptım. Sen de diyor işte bunu kabul edersen. Kadın kabul ettim demeden önce erkek bu meclisten kalkıp gitse.
Erkeğin bu sözü batıl olmaz. Yani yine geçerlidir yani. Kadın meclisten sonra kabul ettim dese bile yine gereği neyse onun yapılması lazım. Evet. Peki vel mübaraetü. Mübarae. Şimdi dikkat edin, muhalaa, mübarae. Oraya mı geldik? Yok. Oraya gelmedik şimdi. Nereye geldik?
Ve canibul abdi.
He?
Ve canibul abdi
Ha, oraya geldik. Ve canibul abdi fil itqi ala malin. Mal üzerine kölenin azat edilmesi tarafı kecanibiha efendim kadının tarafı gibidir. Ne demek manası bunun? Erkek tarafından efendim kadın tarafından ne oluyordu? Muavaza erkek tarafından yemin sayılıyordu. Aynı şekilde köle de efendisi tarafından yemin, köle tarafından ivaz olduğu için mesela efendisi şeye diyor ki mal karşılığında seni azat ettim. O da bunu efendim kabul etmediğini söylese bile ne yapılır o zaman? Yine efendim şeyin sözü itibar edilir. Çünkü yeminin hükümleri geçerlidir. Mesela bir köle efendisine dese ki ben nefsimi senden şu kadar para karşılığında satın aldım dese. Mevla bunu kabul etmeden önce o kölenin dönmesi mümkün. Ama Mevla ona dese ki seni şu kadar para karşılığında sattım. O zaman o efendinin daha bundan geri dönmesi mümkün değil.
mümkün değil.
Çünkü aynı erkeğin hakkında yemin gibi.
Yemin.
O zaman efendi de kölenin hakkında efendim ben seni şu kadar para karşılığında sattım dersek daha dönüş yapması mümkün değil. İsterse köle onu kabul etsin, isterse etmesin.
Muhayyerlik de
Evet, muhayyerliği yoktur. Velev kâle leha, bir adam hanımına dese tallaktuki emsi, seni boşamıştım emsi dün, bir elfin işte 1000 lira ya da 1000 dirhem karşılığında felem takbeli, seni kabul etmemiştim. Fekalet, kadın da dese ki bel kabiltü, evet ben kabul ettim dese fel kavlu lehu, söz erkeğin sözüdür yeminle beraber. Tamam mı? Yeminle beraber erkeğin sözü geçerlidir. Şimdi nasıl oldu? Erkek diyor ki hanımına ben seni dün diyor şu kadar para karşılığında hulu akdini kabul etmiştim. Ama sen kabul etmedin diyor. Kadın da diyor ki yok ben kabul ettim diyor. Etmiştim dün diyor. Senin o söylediğin rakam üzerine muhala yapmayı kabul etmiştim dese o zaman kadının sözü mü geçerli burada, erkeğin sözü mü geçerli?
Erkeğin sözü geçerli. Ne demek? Demek ki kabul etmemiş. Ama yeminle beraber. Erkek yemin edecek. Diyecek ki vallahi ben dün seni muhala yaptım ama yani senin muhala akdinin söylemiştim. Şu kadar para karşılığında sen kabul etmemiştin. O zaman kabul etmemiş olduğu için erkeğin sözü burada geçerli, kadının sözü geçerli değil. Evet. Velev kâlel bâi'u kezalik. Peki satıcı böyle dese. Ne demek? Bir adam mesela başkasına dese ki sana şu köleyi dün 1000 dirhem karşılığında sattım ama sen bunu kabul etmedin dese. Köle de dese ki, müşteri de dese ki hayır ben kabul ettim dese. Dikkat ediyor musun? Şimdi mesela bir adam kölesini diyor ki kölesi adına ben bu köleyi, bu malı dün sana şu kadar para karşılığında satmıştım. Ama sen kabul etmemiştin dün. Müşteri de diyor ki yok kabul etmiştim. Burada söz kimin? Fel kavli lil müşteri. Söz müşterinindir. Müşterinin sözü kabul edilir. Çünkü burada müşteri ne yapıyor? Alışverişi ikrar ediyor. Alışverişi, satışı ikrar etmek, satın almayı da ikrardır. Dolayısıyla burada müşterinin sözü geçerlidir. O zaman onu satın aldı demektir. Anladınız mı acaba? Peki. Vel mübaraetü. Mübarae. Şimdi burada mübarae kel hul'i hulu gibidir. Hulu. Mübara ne demek? Mesela bir erkeğin bir kadına, bir kadının erkeğe, yani evli olanların biri diğerine diyor ki ben seni bütün haklardan beri kıldım diyor. Öteki de diyor ki ben seni bütün haklardan beri kıldım. Şimdi kadının kocasından alacağı haklar var. Nefaka hakkı, çocuğunun nefakası hakkı, mehiri vesaire. Kadın kocasına diyor ki ben seni bütün haklardan beri kıldım. Senin hiç bana vereceğin yoktur. Erkek de dese ki ben de seni bütün haklardan beri kıldım. O zaman hulu gibidir. Ne demek? Ve yusqitu kullun minhuma, her biri hulu ve mübarattan, mübarae, mübarat değil o, mübarae, barae, yubari'u mübaraeten. Karşılıklı birbirlerini haklardan muaf tutmaları, ibra etmeleri. Anladınız mı? Bu söz bunun her ikisi de hulu ve mübarae düşürür. Kulle hakkın, her hakkı li kulli vahidin, her biri için olan mine zevceyni, kadın kocadan alel ahar diğer üzerine. Diğer üzerindeki hakları düşürür. Mimma yeteallaku bin nikah. Nikaha taalluk eden bütün hakları. Şimdi nikaha taalluk eden haklar ne?
Bir kadınla bir erkek evlendiği zaman kadının nefakası kocasına farz. Efendim mehri alması lazım, vermesi lazım. Onun mesken hakkı vesaire vesaire. Ya da boşandığı zaman müt'a hakkı var, müt'a. Bunların hepsini düşürür. Mübara yaptığı zaman. Peki bu sefer kocası da hanımına diyor. Ben seni bütün haklardan beri kıldım diyor. O zaman hulu daha bedelini isteyemez ondan. Ben seni bundan muaf tuttum, bağışladım diyor yani. Peki her birinin haklarını diğerine taluk eden haklarını düşürür. Öyleyse fela tutalibu hiye, o zaman o hulu kadınla koca kendi arasında mübara yaptıkları zaman kadın isteyemez. Bir mehir isteyemez. Niye? Kadın dedi ki ben seni bütün haklardan beri kıldım dedi. Sen hiç bana vereceğin yok dedi. O zaman mehir vardı kocasının ödemesi gereken, o mehri de isteyemez daha. Daha ve la nefakatin madiyetin mefrudatin. Önceden takdir edilen, farz kılınan mehri de, nefakayı da, daha önceden kocasının ona nefaka karşılığını karşılaması lazımdı. Karşılamamış. Ya geçmişte sen bana vermen gereken nefakalar vardı. Onları da ver bakalım. Bunu da isteyemez. Tamam mı? Peki. O zaman ne demek? İkisi de birbirinden haklar, birbirinin hakkından kurtulmuş olur. Vel mübaraetü, oraya mı geldik?
Yok.
Nereye geldik şimdi?
Ve la huve bi nefakatin
Vela
aceleha herhalde.
yutalibu huve. Orada bir yutalibu yine gizli. Vela huve. O erkek de isteyemez. Bir nefakatin acceleha. Mesela önceden verdiği nefakayı, yani zamanı gelmeden nefakasını vermiş.
Önceden hazırlandı.
Zamanı gelmeden. Bu sefer kadın da onu bütün hak, erkek de onu bütün haklardan ibra edince bu sefer kadına diyemez ki ben sana daha günü gelmeden verdiğim nefaka vardı ya, onu bana ver bakalım hadi.
Mihrim var.
İsteyemez. Velem temdı müddetuha. Müddeti dolmamış olan. Müddeti dolmayan ve önceden vermiş olduğu nefakayı kadından geri isteyemez. Peşin verdiği. Ve la sellemehu. Kadına teslim ettiğini geri isteyemez.
Bir mihrim var bizde.
Efendim?
Ve la bir mihrin sellemehu var.
Ve la
Bir mihrin sellemehu.
bimihrin sellemehu, he mi?
Evet, teslim ettim.
Ha, o burada yoktur. Ve la sellemehu ileyha demiş burada. Ve la bimihrin. Sizinkinde öyle mi?
Evet.
Ve la bimihrin. Bu sefer koca önceden verdiği, evet burada mehir almamış şu kısımda. Ve la bimihrin sellemehu.
Verdiği mehri de geri isteyemez. Ve hala'a kable duhul ve duhuldan önce muhala yapmıştı ya, onu da isteyemez. Tamam mı? Bunların hepsi nikahla ilgili. Duhuldan önce. Yani duhuldan önce ne demek İmam-ı Azam'a göre? Mesela kadınla nikah yapmışlar. Cinsel ilişki bulunmamış. Muhala akdi yapmış. Bu sefer kadına diyor ki kocası, evet ben senden bütün hakları düşürdüm, ibra ettim, hiçbir hak vermen gerekmez. O zaman o hulu bedelini de isteyemez. Tamam mı? Ve inde Muhammed'in, İmam Muhammed'e göre, diğer üç imama göre la yusqitu efendim bu mübaraa yapmak, yani erkeğin kadını bütün borçlardan ibra etmesi, kadının da kocasını düşürmez illa ma semmeyahu, ancak zikrettiklerini düşürür. Fihima hulu ve mübarade. Mesela diyor ki kadına erkek, senden ben hulu bedel almayacağım. O konuda sen muafsın. Ya da kadın kocasına diyor ki ben sendeki mehrimi almayacağım. Zikrettikleri şeyi düşürür diyor. Zikretmedikleri şeyleri düşürmez. O zaman nefaka, acilen verdiği şey ya da başka efendim verdiği şeyler varsa onları düşürmez diyor. İmam Muhammed böyle diyor. Diğer üç imam da böyle demiş. Ve Ebu Yusuf mal imam, imamla beraberdir fil mübaraeti. Mübaraede. Yani ne demek? Kocası hanımını, hanımı kocasını bütün borçlardan ibra ettiği zaman hiçbir şeyi daha isteyemezler. Bütün haklar düşer. Bu konuda İmam Ebu Yusuf kimin görüşünü kabul etmiş? İmam-ı Azam'ın. Ve Muhammed'in ve Ma Muhammed'in, İmam Ebu Yusuf İmam Muhammed'le beraberdir fil huluda. Ne demek? Muhala yaptıklarında hangi şeyi söylemişlerse şunu istemiyorum ya da şunu vermeyeceksin. O konularda da İmam Muhammed'in görüşünü kabul etmiş. Ancak konuştuklarını düşürebilirler. Konuşulmayan şeyleri yine isteyebilirler diyor. Peki, bitti orası. وَلَوْ خَلَعَ صَغِيرَتَهُ. Bir baba küçük kızını, daha buluğa ermemiş bir kızını birisine vermiş. Sonra da o kızını hulu yoluyla, muhala bedeliyle ondan ne yapmak istiyor? Ayırmak istiyor. Baba, küçük çocuğun tasarruf hakkı yok ya. Küçük çocuk derken daha buluğa ermemiş. Eskiden bunlar olabiliyor. Daha buluğa ermemiş kızını vermiş. Hulu efendim bedelini de yani baba diyor ki benim bu kızımı bırakırsan sana şu kadar para vereceğim. Min zevciha bak, kocasından o sagire olan, buluğa ermemiş olan kızını muhala yoluyla ayırmak istese bir maliha bak, bir mal karşılığında o kıza ait bir mal ya da onun mehri karşılığında la yelzemül malu, o zaman o koca da dese ki ben evet onu hulu yoluyla bu hulu akdini kabul ettim dese O zaman kadın tarafından ona mal verilmesi gerekmez. Ve la yusqitu, bu hulu düşürmez mihraha, o küçük kızın mehrini. Mehrini de alır yani. Ve tullikat, boş olur, boşanmış olur. Fil esahhi, sahih kavle göre de o kız çocuğu boşanmış olur. Anladınız mı? Çünkü babası onun adına konuşuyor. Şu kadar mal karşılığında diyor, efendim benim işte kızımın hulu yoluyla ayrılmasını istiyorum diyor. Ya da mehrini diyor almayacağız. O zaman bu kız çocuğuna, çünkü onun daha tasarruf hakkı yok ki kızın malından. Mal vermesi de gerekmez şeye, hulu bedelini kocasına ve mehrini de düşürmez. O zaman ondaki mehrini alır kız. Aynı zamanda efendim kendisine boş olur. Ama kendisinin ona bir şey vermesi gerekmez. Çünkü daha o kız çocuğu reşit değil. Öyleyse ona mal gerekmez. Talak meydana gelir mi? Talak da meydana gelir. Talaktan maksat da talak-ı bayindir. Talak-ı bayinle boş olmuş olur. Peki ve fil kebiri. Kebir. Mesela büyük ergenlik çağına ulaşmış olan bir kızı hakkında babası dese ki o kızının kocasına şu kadar mal verelim, sen bu kızı bırak, yani bundan ayrıl dese. Efendim yetevakkafı, o zaman bu hulu bağlı olur. Neye? Ala kabuliha, o kızın kabulüne. Çünkü o ergenlik çağına ulaşmış. O kendi kararını kendi verebilir. Tasarruf onun elinde, anladınız mı? Kabul etmesi lazım. Kabul etmezse o zaman hulu olmaz. Kabul ederse olur demektir. Kabul ederse o zaman konuşulan malın da erkek tarafına verilmesi lazım. Peki velev hala'a, bu da başka bir mesele. Baba yine hulu muhala yapsa ala ennehu daminun. Eğer kız vermezse ben vereceğim diye kefil olarak, kefil ödeme şartıyla, kendisi bunu tazmin etme şartıyla. Ala ennehu damin ne demek? Diyor ki bu kızımın adına diyor şu kadar efendim malla bunu boşa, ama diyor bu malı o vermezse ben vereceğim diyor. Ben onun kefiliyim diyor. Garanti veriyor. O zaman lezimehu, o babaya o malı vermesi gerekir. Lezimehül malu, bak. Malı vermesi gerekir. Fetullikat, o ergenlik çağına ulaşan kız da eğer kabul ederse boşanmış olur. Anladınız mı? Bu yabancı için de olabilirmiş. Mesela yabancı bir adam bir kadın için diyor ki şu kadar bedelle bu kadını boşa diyor. Şu kadar bedelle bu kadını boşa diyor. Sonra ne yapıyor?
Sonra da diyor ki eğer ödemezse ben öderim diyor. Bu da yine ondan istenir. O parayı onun ödemesi lazım. O öder ama ondan sonra döner o kıza der ki bak ben senin adına bu kadar parayı ödedim. Bu parayı bana ödemen lazım der. Bunu eğer o kabul etmezse mahkeme yoluyla yine ona rücu deniyor. Ona döner tekrar parayı alır. Peki. Velev şerata, oraya mı geldik? Efendim? Velev şeratal mâle aleyha. Velev şerata, bir koca şart koşsa el male malı aleyha, efendim küçük o daha buluğa ermemiş bir kız çocuğu üzerine. O diyor ki sen vereceksin diyor bu hulu bedelini diyor. Tamam mı? Daha buluğa ermemiş olan eşine. O zaman tullikat o boş olur muhala bila şeyin, hiçbir şey olmadan ne yapar? Hiçbir şey vermez yani ha. Meccanen boşanmış olur meccanen. İn kabilet. Eğer o sagire küçük daha ehli rüşte ermeyen o kız çocuğunun kabulüyle bu ne yapılırmış demek ki? Kabul edilir onun şeyi. Yani kabul ederse hiçbir şey vermesi gerekmez. Yani meccanen adam onu boşamış olur.
Evet.
Şimdi neyi şart koşuyor? Diyor ki ben hulu bedelini kabul ederim ama bu kızın vermesi lazım diyor. Onun tasarruf hakkı yok ki. O zaman bunu kız kabul ederse boşanmış olur. Mal da hiçbir şeyde verilmesi gerekmez. Fela tutallaku ittifaka demiş bak. İttifakla o kız çocuğu boşanmış da olmaz. Yok. Burası başka.
Ve illa
Ve illa ve illem takbel demek yani. Eğer kız çocuğu hulu bedelini kabul etmezse kocası tarafından kendine teklif edileni, tamam mı? Ya da kabul ehlinden değilse fela tutallaku, o zaman boş olmaz. Kabul ederse boş oluyor. Hiç de bir şey vermesi gerekmez. Kabul etmezse kesinlikle boş olmaz bütün imamlara göre. Evet. El maridatü, bu da son madde olması lazım. El maridatü, hasta bir kadın. Nasıl hasta?
vel hul
Maradal mevti. Ölüm hastalığına yatmış olan. Artık öleceği kesin gözüyle bakılan, genelde hastalar belli olur ya, hastalığa müptela olan, ölüm hastalığına yatmış olan bir hasta kadın Dese ki efendim ben işte bu erkekten kurtulmak istiyorum. Şu kadar da mal veriyorum. Şu kadar mal karşılığında beni boşa dese. O zaman o da bunu boşasa. Peki ölüm hastalığında bunu söz verdiği için yuteberu bu geçerli olur mines sülüsü üçte birinden. Yani kadının malı varsa kadının malının üçte birinden verilmesi lazım o hulu bedelinin. Tamam mı? Çünkü bu teberrudur. Teberrular da efendim üçte biri geçmez. Ala kabuliha. Ora var mı?
Bitti hocam.
Bitti mi?
Evet.
Evet. Demek ki üçte birinden geçerlidir. Üçte birinden fazlası, üçte ikisi de kadının varisleri varsa onlara kalır. Üçte birinden ne yapılması lazım? Hulu bedelinin verilmesi lazım. Evet. Babu zihar. Oraya geçtik. Zihar bahsi. Hulu bahsini böylece bitirmiş olduk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.